Otoritenin, disiplinin gezegeni Satürn 23'ünden itibaren durağan konumuna başlayacak. 13 Haziran'a kadar olan dönemde hayatımızda hangi konularda imtihan olduk? Nasıl tepkiler verdik? Tekrar eden olaylar karşısında kendimizi geliştirebildik mi? Yoksa geri çekilmeyi, gerçeklerden uzaklaşmayı mı seçtik? Şimdi korkularımız, kaygılarımız hayatımızı esarete çevirsin istemiyorsak bunlar üzerinde düşünmeli, kendimize dürüst cevaplar vermeli, öğretmen Satürn'ün mesajlarını iyi algılayıp kazananı olmayan yarışlara girmeden yapabileceğimizin en iyisini ortaya koyup hayatımızda sorun yaşadığımız her şeyi düzeltme gayreti içerisinde olmalı. Hiç kimsenin vicdanını bizde rahatlatmasına izin vermeden hak edenlerle ilişkilerimizi yapılandırma gayreti içerisinde olmalıyız. Satürn'ün enerjisiyle öfke patlamalarından, duygusal gerginliklerden uzaklaşmanın tam zamanı şimdi. Gökler rehberimiz, yolumuz ışık olsun.